Abi herkese selam. An itibariyle Tebriz'e veda vakti. Tehran'a gidiyorum. Çantalar burada. Burada Esnep uygulamasına abimizi çağırdım. İsmi nedir?
Mehdi.
Mehdi. Mehdi abimiz götürüyor beni. <laughs> Burada dostlar İran'da Esnep uygulamasında daha önce bahsetmiştim. Çok uygun fiyatlara taksi çağırıp gidebiliyorsunuz Uber gibi. Bakalım terminale gideceğim. Oradan Tehran'a otobüs bakacağım. Varsa Tahran'a gideceğiz. Yoksa da artık başka bir çözüm üreteceğiz. Çünkü 3 gündür 4 gündür otobüs bulamıyorum.
Abi otobüs mü arıyorsun?
Göreceğiz. Aynen abi, otobüs arıyorum.
Benim arkadaşım var, istersen ararım.
Abi çok güzel olur ya. Vallahi eyvallah.
Tamam.
Ben 3 gündür otobüs bakıyorum, hiç otobüs kalmamış.
Ben arayayım.
Kerbela'dan dolayı. Vallahi çok güzel olur abi ararsan. Abi sağ olsun yardımcı oluyor şimdi. Kerbela yürüyüşü var İran'da ve 3 gündür 4 gündür hiçbir şekilde otobüs bulunmuyor. Öbür türlü de ben yola çıkmak istemedim. Bir de burada uzun kalmak istedim biraz. Bakalım. İnşallah bir otobüs bulacağız. Şimdilik böyle devam. Abi görüşürüz. Kolay gelsin. <laughs> Şimdi terminale geldik bakalım. Bir iki arkadaş da sordu abimiz oldu ama yine otobüs yoktu. Göreceğiz, umarım bir şey buluruz. Otostop çekmek çok istemiyorum çünkü belim ağrıyor birkaç gündür. Sırt ağrılarım var. Ama bulamazsam yapacak bir şey yok yani. İş başa düştü olacak. Kolay gelsin. Tehran otobüs vardır.
İndi istəyirsən?
Hı hı.
Bir dəqiqə, 4 saat bir dəqiqə mən.
Ha, eyvallah. Kolay gelsin.
Ha?
Şimdi bir otobüs buldum. Gidiyoruz abi. Direkt şimdi kalkacakmış. 218 bin tümen, yani 4 dolar 30 sent falan. Çok çok ucuz. Buldum, inanamıyorum. Günlerdir otobüs yoktu ya. Geçenlerde bir tane buldum. Onda da eşyalarım online gelmiştim. Kalkıyordu aynı böyle, yetişemedim. Otostop çekecektim dün. Dün de buradaki işlerim vardı. Onları halletmem gerekiyordu. Sonunda bugün gidiyoruz. Ha buraya. Ha budur. Bu otobüs. Ha tamam. Böyle geçer. Bilet de fiyakalı yalnız ha. <laughs> Tehran doğru mudur? Ve şimdi dostlar sonunda bindim otobüse. Şöyle göstereyim, bilette de VIP otobüs yazıyormuş. <laughs> Şimdi gördüm. Koltuklar falan bayağı uzanıyor arada. Güzel bir mesafe var. Yatırabiliyorsunuz koltukları. Şöyle ayağınızın altına koyabileceğiniz bir şey yapmışlar. Gayet güzel abi.
Buradan Tahran 8-9 saat sürüyormuş. Artık işte akşam 9 gibi 10 gibi falan Tahran'da olacağım. Sonunda bugün gidebildim yani. <laughs> Tahran'dan sonra da bakalım yolumuza devam edeceğiz. İran'da diğer şehirlere doğru. Muhtemelen birkaç gün orada kalıp yolculuğumuz devam edecek. Şimdi iyi yolculuklar bana. Tahran'a vardığımda görüşmek üzere. Sonunda Tahran'a vardım. Bayağı yol 9 saat falan sürdü yol. Şu anda akşam 9-9.30 civarı saat. Bakalım buradan bir an önce artık bir yere atacağım kendime, kalacak bir yer bulmam lazım. Evet abi, şimdi metroya gidiyorum. Şehirde iki tane kalınabilecek bölge varmış. Benim bulunduğum yer yeni şehir merkezine yakın, bir de tarihi şehir merkezi var. Ben diyorum ki tarihi şehir merkezindeydim ama tanıştığım insanlar da hep burada kal diyorlar. Şimdi bilemedim. Kendimi mi dinlesem, onları mı dinlesem. Onların da çok bildiğini düşünmüyorum ama kendi bildiğimi de okumak istemiyorum. <laughs> İnternetten bayağı bir otel kalacak yer buldum bu tarihi şehir merkezinde. Videolarım için de daha iyi olur diye düşünüyorum orası. Bilmiyorum, soracağım şimdi. Buradan bir yerden metro bileti alacağım ve Tahran'da metroya bineceğiz bakalım şimdi. Şimdi şöyle bir bilet aldım. Bunu okutup geçiyorsunuz böyle. Fiyatı 4000'miş metronun, yani bayağı ucuz. 1 dolar 50 bin. Metro 4000. Hangi yöne gitmem gerektiğini bilmiyorum. Bakacağım şimdi buradan. Ondan sonra şehrin herhalde tarihi merkezine doğru yola koyulacağım ve bir an önce kalacak bir otel bulacağım. Bayağı büyük bu arada metro haritası, görüyorsunuz. Metro da bu şekildeymiş. Oldukça yeni duruyor. Evet. Tahran macerası başladı. Tebriz'den sonra tuhaf geliyor. Tebriz'de herkes Türkçe anlıyordu. Türkçe konuşuyordunuz. Burada yine Türk oranı çok yüksek. Şehrin yarı nüfusundan çoğunun Türk olduğunu söylüyorlar ama Farsça konuşan insanlar da çok var. Hani böyle gidiyorum, yaklaşıyorum, Farsça konuşuyorlar, bir anda kalıyorum böyle. Biraz farklı bir deneyim olacak. Şimdi Ali abiyle tanıştık burada. Türkiye'ye de gidip geliyormuş. Sağ olsun anlattı bana nasıl gideceğini. <laughs> Bayağı muhabbet ettik. Sen Tebrizlisin abi, buraya çalışmaya geliyorsun.
Evet, yox, gəldim, işim vardı, akrabalarım vardı, gəldi bura.
Ne zaman döneceksin Tebriz'e?
Mən yarın dönəcəyəm.
Yarın döneceksin. Ha. Tebriz güzel abi.
Sağ ol, yaşayasan, sağ olasan.
Tebriz'de Türkiye'den geldim deyince çok seviyor herkes.
Biz də sizi sevirik.
Burada Türkçe konuşan çok mu Tehran'da?
Burada var, evet, bizim o Təbrizdən, Urmiyadan gələn vardı.
Ha, Urmiye'den de geliyorlar.
Urmiyadan gəlirlər, Təbrizdən gəliblər, burada ev yapıblar, qalırlar.
Ben çok duydum. Tahran'ın yarısı Türktür dediler ona Tebriz'de.
Fazla gəlirsən Tehrana,
Ha.
Tebriz'de çok kolaydı. Herkese Türkçe danışıyordum ben.
Aha.
Çok kolay geziyordum.
Niye?
Çok Türkçe konuşuyordum ya. Burada şimdi Farsça da var.
Ha evet evet. Orada iyi, rahatsan ha.
Ya Tebriz'de çok rahat.
Rahatsan. Orada kaldın hiç? Təbrizdə kaldın.
Tebriz'de 6 gün kaldım.
Yok baba. İyiydi.
Tebriz çok iyi.
Sevirsən.
Çok sevdim ben Tebriz'i.
Sağ olasın. Gene biz yoxluq olsaydı gelərdik əvvəl istirahət elərdik.
<laughs> Abi eyvallah.
Səndən mehmanlıq yapardık.
Çok sağ olasın. Abi süpersin.
Yaxşıyasan, sağ olasın.
İran'daysanız yazılı olmayan bir kural var. Türkseniz her şey çok kolay bir şekilde halloluyor. Gördüğünüz metro girişinde bir Türk abimle karşılaştım. Tebriz demiş kendisi. Çok sıcaktı. Buraya kadar getirdi beni, gösterdi. Şimdi burada kalacak bir yer bulacağım artık. Şehrin tarihi merkezi burası. Uyguna böyle 9-10 dolarlara falan bulursun dedi ama ben daha da ucuz olacağını düşünüyorum. Şimdi burada metrodan çıktığım yer yemek standı gibi bir yermiş abi. Bayağı böyle çeşit çeşit sulu yemekler satılıyor. Şöyle bir yemek alıyorum. 160 bin tümen bu. Abimiz de Türk. <laughs> Abi selam. İsmin neydi abi?
İsmim Necip abi.
Necip. Sen nerelisin? Haradan? Afganistanlısın. Türkmensin. Bizim lehçeyi nasıl tanışırsın?
Ben oradaydım eskiden.
Türkiye'de miydin?
İstanbul.
İstanbul'da. Kaç sene kaldın İstanbul'da?
5 sene oldu.
Buraya nasıl geldin?
Burayı bir senedir ülkeden çıkardı bizi, biz de buradayız.
Ülkeden çıkardım seni. <laughs> Abi çok memnun oldum. Eyvallah. Etraf bayağı güzel. Her türlü yemeği bulabiliyorsunuz burada. Bakın döner kebap satılıyor. Daha yeni hatta tavuk döner takmışlar. Herkes dışarıda saat 11 olmasına rağmen. Şöyle göstereyim. Burada da kebap tarzı, köfte tarzı bir şeyler satıyorlar. Kolay gelsin. <laughs> Şimdi ben yemeğimi aldım. Şöyle bir yemek. Fiyat 80 TL, 85 TL gibi bir şey. Kocaman bir lavaş geliyor. Yanında şöyle köfte. Burada oturup yiyeceğim. Görüyorsunuz her yerde Türkçe konuşan insanları bulabiliyorsunuz Tahran'da da. Satan abimiz de Afganistan'da bir Türkmendi. Türkiye'de yaşamış 5 sene. Güzel yani. Bu arada İran'da ayranlar çok güzel. Şu görmüş olduğunuz naneli ayran. Fiyatı 10 tümen, yani 5 TL falan yapıyor. Bunların bir de sodalısı var. Sodalıları daha da güzel oluyor. Lavaş olayı zaten hep böyle. Mükemmel abi. <laughs> Açık ara şu ana kadar İran'da yediğim en güzel yemek. Her şey güzel, lezzetli ama bu mükemmel bir şeymiş. Bayağı böyle sulu sulu köfte bildiğiniz. Zaten bakar mısınız şöyle? Bir İskender gibi suyu lavaşa akıyor. Bizim damak tadımıza fazlasıyla uygun.
Geldiğimden beri zaten hep övüyorum buradaki yemekleri. Bu da abi mükemmel oldu. 9 saat yolun üzerine sabahtan beri hiçbir şey yememiştim. Güzel bir hediye oldu bana. Tahran'a varışımızın üzerine. Necip dedim abi, unutuyorum.
Evet abi.
Sana benim YouTube'u yazayım. Özledin mi İstanbul'u?
Ha vallahi özledik ha.
<laughs> Nerede yaşıyordun İstanbul'da?
İstanbul Kadıköy'de.
Kadıköy çok güzel.
Oradan hiç çıkmadık abi.
Kadıköy'e ben hep gidiyorum ya İstanbul'da olunca.
İnşallah yine de gelirsin.
Şöyle yazayım. Sizin Türkçeyle bizimki benziyor mu?
Yazma, okuma yazma.
Yok hani konuşma.
Çok az benziyor ama.
Türkmensin değil mi sen normalde orada?
Türkmen daha iyi. Bunlar da Türk bu kadınlar ama bunlar bilmiyor Türkçe.
Ha bu. Nasıl unutmuşlar ha burada?
Bunlar yok bilmiyor. Sizin Türkçe denk gelmiyor ama bizimki çok iyi denk geliyor.
Tebriz. Ha, lehçe farkı var.
Evet.
Sizin Türkçe denk geliyor. Ha, ha budur. Şöyle veren. Sen çalışasın.
Tamam. Eyvallah.
Çok memnun oldum. Ben burada bir yerde kalacağım.
Ben de memnun oldum.
Gelirim yanına.
Tamam inşallah.
Tamam.
Şuradan ilk sağa dönersen abi orada otel var.
Tamamdır. Kolay gelsin abi. İyi akşamlar.
Eyvallah abi.
<laughs> Abi görüyorsunuz insanlar süper ya. Buradaki Türklerle biz diyor anlaşabiliyoruz. Lehçemiz uyuyor ama sizin de çok lehçe farkı var aramızda diyor. Şurada iki sokak arkada bir yerde otellerin olduğu bir sokak var. Haritadan gördüm. Gideceğim bakacağım şimdi. En uygun fiyatlı otele yerleşeceğim. İran'da uluslararası otel uygulamaları, seyahat uygulamaları vesaire çalışmadığı için mecburen gidip kapı kapı fiyat sormak zorundasınız. Başka hiçbir yolu yok bunun. Tek yolu bu yani. Gideceksiniz. Otel otel gezeceksiniz ve en uygun fiyatlısını, en düzgününü bulacaksınız. Tebriz'e ilk gittiğim gün bayağı uğraşmıştım. Bakalım inşallah bugün çok uğraşmadan böyle uygun fiyatlı, ucuz bir yer bulabilirim. Şimdi burada işlek bir caddedeyim. Böyle otel otel geziyorum. 3 yere sordum şimdiye kadar. Hiçbirisinde bir şey yok. Herkes Türkçe konuşuyor bu arada. Bulunduğum yerle alakalı galiba. Süper yani. Hiçbir şekilde zorluk yaşamıyorsunuz. Birine gittim. Bakınıyordum böyle adam, abi Türk müsün dedi. Dedim Türk'üm. Yardımcı oldu sağ olsun. Şimdi ucuz bir yer bulmaya çalışıyorum buralarda. Bakın böyle kebapçılar var bu arada her yerde. Şiş, bağırsak, ciğer satıyorlar. Kolay gelsin. <laughs> Aa, Türksün.
Sağ ol abi.
Burada herkes Türk ya. <laughs> Tehran'a. Ya burada ucuza otel nerede bulurum ben? Bir nefer. Soruyorum hiçbir yerde yok.
Dolu her yer.
Ha, dolu her yer. Çift kişi var sadece. Bir nefer. Aşağılarda var mıdır? <laughs> Kolay gelsin. Bir nefer için oda vardır.
Var mı var bura? Para sorun.
Ha, oraya mı soran?
Orası.
Soralım bakalım oraya. Bir nefer için oda vardır.
یک نفره داریم.
Eyvallah.
داریم 860 تومن. باز صبحانه.
Heştat düşesi ne kadar oluyor?
چی؟
<laughs> Sonunda bir oda buldum dostlar. Şöyle göstereyim. Böyle küçük bir oda. Çift kişilik oda normalde. Çünkü bir tek çift kişilik vardı. Bir de içeride böyle bir lavabosu, televizyonu, küçük de bir dolabı var. İnternet hiç çekmiyor.
Sıfır yani, Wi-Fi şifresi aldım ama onu da yalvar yakar aldım resmen. Bir diş çekiyor sadece, yani internet yok gibi bir şey. Çok kötü İran'da bu internet olayı bitirdi beni. Bu odanın geceliği 14 dolar, yani 700 bin tümen. Şöyle söyleyeyim, Tebriz'de 190 bin tümene kalıyordum ama kaldığım oda çok daha basit bir odaydı. Yani buraya göre çok daha kötüydü. Lavabo yoktu falan. Tebriz'de böyle güzel bir yerde kalayım, iyi bir yerde kalayım diyorsanız o da 400 bin 500 bin tümendi. Yani burası İran şartlarında pahalı aslında. Gerçekten yüksek fiyatlı bir yer. Otobüste 9 saat yol geldim ve fiyat 4 dolar anca vardı. Onun dışında yemek yiyorsunuz, 2 dolar ödüyorsunuz, 3 dolar ödüyorsunuz. Çok çok ucuz. Ama bu bölge konaklama fiyatları daha yüksek. Bu fiyatı vermeyi sonuna kadar istemedim ama yapacak bir şey yoktu abi. Bugün böyle. <laughs> Artık şimdi yatış vakti benim için. Biraz dinleneceğim. 9 saat yolculuk, 1,5 saat otel arama. Günaydın abi. Alarm çalıyor. <laughs> Şu benim pasaportu alayım mı? Anahtarı vereyim sana.
Ferdowsi neçəyə 13 12.
Anahtarı al.
Abi anahtar gərək ola.
Anahtar dün nasıl kırıldı?
Hotel Firdevs Cəsarət Firdevsin qiymətini bilirsən?
Anahtarı kırdılar dün senin. Abim.
Əyarı da bilməzsən.
Yox.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun. Hadi dikkat et kendine. Görüşürüz. Abi görüşürüz. Günaydın herkese. Kaldığım yerden çıktım. Şimdi kalıcı bir yere geçeceğim bugün. Çok değişik bir yerde kalmışım burada böyle. Kalabalık, ne bileyim sanayi bölgesi gibi biraz. No taksi, metro, metro. <laughs> Taksi diye laf atıyor abiler de. Burası dostlar Türklerin çok yoğun yaşadığı bir bölge. Herkes Türk etrafta. Bu arada şu trafiğe bakar mısınız? Abi gözlerime inanamıyorum. Her yerde motorlar var. Hiç Tebriz gibi değil. Zaten söylemişlerdi oradayken. Karşıya geçeceğim şimdi, nasıl geçeceğiz? Bak. Abi. Kural diye bir şey yok yemin ediyorum. Bakın. Yol bu tarafa gidiyor normalde. Motorların hepsi buraya geliyor. Abi. Çok değişik. Şehrin muhtemelen en kalınmayacak yerinde kaldım yani. <laughs> Ben burada dün 700'e kalmıştım. Yani 14 dolara. 250'ye 300'e falan oda bulabileceğim bir yer varmış. İnkılap isimli. Oraya gideceğim şimdi. Eğer çok daha ucuz bir fiyata bulursam çok iyi olur. Yani 250 demek neredeyse burada kaldığım fiyata 3 gece kalacağım. Harika yani. Şimdi buradan bir yerden metroya bineceğim. Sonrasında hemen yola koyulacağım.
Evet dostlar, şimdi dediğim bölgeye geldim. Burada kalabileceğim uygun fiyatlı bir yer arıyorum. Ancak o kadar kolay gibi gözükmüyor. Bayağı kalabalık bir bölge yine. Yani Tahran zaten 8-10 milyon nüfuslu bir şehir. O yüzden biraz yorulacağım gibi. Hava aşırı sıcak. Ve ben sokak sokak geziyorum yine. Birisine artık otellerin olduğu bir bölge soracağım ve gidip orada uygun bir şey bulacağım artık inşallah. Selamünaleyküm. Türkçe biliyor musun? Türkçe biliyor musun? Türkçe danışır mısın?
والا من نمی‌فهمم.
Ha. Hotel, misafirhane.
پایین پایین. هتل پاسارگاد اسمش.
Aşağı. Right.
پایین.
To the left.
اینو بریم پایین.
Hotel Pasargan.
آره.
Baratu.
آره، هتل دیگه.
Okay. Eyvallah. Kolay gelsin. Bakın burada da böyle geleneksel ekmekler satılıyor. Bunlar kurutulmuş lavaş gibi böyle. Daha önce denemiştim bir kere. İran'ın bir şehrinde çok meşhur. Burada böyle dışarı asmışlar, satıyorlar. Hatta kırıntılarını bile ayrıyeten satıyorlar. İlginç. Abi bütün Tahran'ı gezdim resmen kalacak yer bulmak için. Şimdi burada bir bölgeye geldim metro ile. Burada ucuza yer bulursun dediler. Bakalım. Artık geldim 3. farklı bölge. Burada da bulamazsam mecbur ilk kaldığım yere geri döneceğim ve orada başka ucuz bir oda bakacağım. Dün yoktu ama belki bugün bulurum. Ucuza bilmiyorum. Devam böyle. Şehri keşfetmeye. Bu arada bakın burada da metrobüs var. Metro, metrobüs her yere her şekilde gidiyorsunuz. Restorandan yoğun olduğu bir bölgeden geçiyorum. Abilerimiz burada fırında ekmek yapıyorlar. Şu kızarmış ekmekten yapıyorlar. Arka fırın var. Kolay gelsin abi. <laughs> Hemen şuraya da asıyorlar. Bu galiba buranın geleneksel ekmeği. Restoran çok fazla var bölgede. Böyle 80-90 bin tümene koca bir tabak kebap, yanında pilav vesaire yiyebiliyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Burası da şiş kebap satan bir yer yine. Kuyruk yağı zannedersem tavuk, mantar, kanat, işte normal et, ciğer her şey satılıyor. Kolay gelsin. Şöyle bir yer. Az önce de bir markete girdim. BİM tarzı bir yerdi böyle. Direkt çalışanlar Türktü. Başladık konuşmaya. Burada bir yer bulabileceğimi söylediler. Az bir şey aşağıya git. Orada bir sürü yer karşına çıkacak dediler. Ben de aramaya devam bakalım. Ve sonunda bir yere yerleştim. Şurada duşum var. Böyle yatağım var, buzdolabım var. Duş var. Tuvalet yok içeride, böyle değişik bir şey. Tuvalet ortakmış. Güzel abi. Tek kişilik yatak yeter bana. Pencere yok. Pencerem direkt diğer odalara bakıyor. Ama olsun ya. Sonunda bir yere yerleşebildim. 3-4 saat harcadım. Bayağı yoruldum. <laughs> Keşke hiç kımıldamasaydım daha iyiydi. Neyse abi böyle. İran'da otel bulması, kalacak yer bulması bazen böyle karmaşık olabiliyor.
Benim geldiğim dönemle alakalı olabilir. Her yer doluydu. Yani soruyorsunuz soruyorsunuz dolu, boş oda yok. Bir kişilik oda yok ellerinde. Hep iki kişilik ya da üç kişilik odalar var. Öyle olunca fiyat 2-3'e katlanıyor. Ama sonunda böyle ben kendi istediğim gibi bir yer buldum. Buranın fiyatı 450 bin. Konum olarak ve fiyat olarak en iyisiydi. 400 bine de bulmuştum ama gerçekten bulunduğu bölge çok tehlikeli ve çok kötüydü. Burası dün kalmış olduğum bölge. Döndüm dolaştım buraya geldim. Güzel. Birkaç gün böyle Tehran'da olacağız. Belki yarın bile gidebilirim Tahran'dan. Belli olmaz gerçi benim işim. Ama durumlar böyle dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.